İşitme Engelliler Haber Bülteni ile karşınızdayız. İyi günler. Fiyat İstikrarı Komitesi bugün toplanıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin başkanlığında yapılacak ilk toplantıda enflasyona ilişkin gelişmeler ve riskler ele alınacak. Fiyat İstikrarı Komitesi'nin ilk toplantısı Bakan Nebati başkanlığında bugün saat 11'de başlayacak. Toplantının ana gündemi enflasyondaki gelişmeler ve önümüzdeki dönemde enflasyonun görünümüne ilişkin riskler olacak. Fiyat İstikrarı Komitesi'nde Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin yanı sıra Çalışma ve Sosyal Güvenlik, Enerji ve Tabii Kaynaklar, Sanayi ve Teknoloji, Tarım ve Ormanla Ticaret Bakanları da yer alıyor. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanı'yla Merkez Bankası Başkanı da komitenin üyeleri arasında bulunuyor. Komite, fiyat istikrarını tehdit eden riskler ve bunlara yönelik hayata geçirilmesi gereken tedbirleri ele almak amacıyla kuruldu. Özellikle para politikasının etkinliğinin sınırlı olduğu arz yönlü şoklara yanıt vermekte komitenin görevleri arasında. Türkiye genelinde DAEŞ terör örgütüne yönelik operasyonlar düzenlendi. 34 şüpheli gözaltına alındı. İstanbul'da yılbaşı öncesi DAEŞ terör örgütü ve mensuplarıyla iltisaklı şüphelilere yönelik operasyon düzenlendi. 5 ilçede eş zamanlı yürütülen operasyonda 8 yabancı uyruklu şüpheli yakalandı. Kayseri'de, Suriye ve Irak'ta örgüt içerisinde faaliyet yürüten ve ülkeye kaçak yollarla giren yabancı uyruklu 5 şüpheli tespit edildi. Şafak operasyonuyla şüpheliler yakalandı. Balıkesir Cumhuriyet Başsavcılığı da DAEŞ'ın finans kaynaklarının deşifre edilmesine yönelik soruşturma başlattı. 19 şüpheliye yönelik Adana, Ankara, Balıkesir, İstanbul, Konya ve Şanlıurfa'da eş zamanlı operasyon düzenlendi. 16 şüpheli gözaltına alındı. 3 şüpheliyi yakalama çalışmaları ise sürüyor. Bir diğer operasyon da Ankara'da yapıldı. DAEŞ terör örgütü içerisinde faaliyet gösteren ve terör örgütü mensuplarına maddi yardım sağladıkları belirlenen kişiler tespit edildi. 3'ü Türk vatandaşı, ikisi yabancı uyruklu, 5 şüpheli yakalandı. 27 Aralık koronavirüs verileri açıklandı. Son 24 saatte 26.099 yeni vaka tespit edildi. 157 kişi hayatını kaybetti. 6 ilde 42 omikron varyantına rastlandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca omikron varyantına dikkat çekti. Dikkatli olmalı, hatırlatma dozu aşınızı yaptırmalısınız dedi.
Sağlık Bakanlığı 27 Aralık koronavirüs tablosunu açıkladı. Son 24 saatte 362.535 test yapıldı. 26.099 yeni vaka tespit edildi. 22.024 kişi sağlığına kavuşurken 157 kişi ise koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti. Aşılamaya ilişkin son verilerde tabloda yer aldı. Birinci doz aşı yaptıranların sayısı 57 milyona yaklaştı. Türkiye ortalaması %91,55 oldu. Tabloya göre 51 milyonun üzerinde ikinci doz aşı uygulandı. Türkiye ortalaması %82,89'a ulaştı. 17 milyondan fazla kişi de üçüncü doz aşısını yaptırdı. Bugüne kadar uygulanan birinci, ikinci ve üçüncü doz toplam aşı sayısı ise 129 milyonu aştı. Öte yandan Türkiye'de omikron varyantının görüldüğü iller ve sayısı da açıklandı. 1 Aralık 2021 tarihinden itibaren 42 omikron varyantı tespit edildi. Vakaların 30'u İstanbul, 6'sı İzmir, 2'si Kütahya, 2'si Isparta, 1'i Şırnak, 1'i Diyarbakır olmak üzere 6 ilde görüldü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir kez daha omikron dedi. Varyantın hızlı yayıldığına dikkat çekti. Bakan Koca, Türkiye'de omikron varyantında artış öngörüldüğünü belirtti. Dikkatli olmalı, hatırlatma dozu aşısını yaptırmalısınız dedi.
Her gün biraz daha yaygınlaşan omikron varyantı çoğunlukla nezleyle karıştırılıyor. Uzmanlar burun akıntısı, baş ağrısı, halsizlik gibi semptomların dikkate alınması gerektiğini belirtiyor. Vakit kaybetmeden test yaptırılmasını öneriyor.
Çoğu kişi önemsemiyor, nezleyle karıştırılıyor. Ancak basit belirtiler omikron varyantının habercisi olabilir.
Burun akıntısından tutun baş ağrısı, halsizlik, viral enfeksiyonların temel bulguları ki bunlar hani kas ağrıları vesaire varsa mutlaka bir test yaptırmak gerekiyor. Karşılaştığımız bir semptomatik bir kişideki ilk aklımıza gelen şey gene omikron olması gerekir. Onu ekarte ettikten sonra diğer etkenlere bakmamız gerekir.
Aşı olanlar ve hastalığa ikinci kez yakalananlar süreci hafif atlatıyor. Aşısızlar içinse aynı durum söz konusu değil.
Hiç aşısız olan, hep korunmuş olan, bu kadar süredir hiç karşılaşmamış olanlar son derece naif bir şekilde gene bu virüsle karşılaşıp ağır seyredebilir onlar da. Kendi bağışıklık sistemiyle ilgili ama ortamda virüs yükü o kadar yüksek ki ve virüs de değiştiği için biz onu tekrar tekrar alma ihtimalimiz çok yüksek. Ama bununla vücut mücadele edebilecek bir bağışıklığı temelde var şu anda aşılıların ve geçirmiş olanların.
Omikron'un ortaya çıkmasının ardından koronavirüse ikinci kez yakalananların sayısı da arttı.
Çok fazla bilmediğimiz mutasyon içeriyor. Ve reenfeksiyonlar için de Dünya Sağlık Örgütü tekrar tekrar enfekte olabiliriz. Çünkü virüsteki yapı oldukça değişti diye uyarmıştı başta.
Uzmanlar hastalıkla mücadele için 3. doz aşının önemine dikkat çekiyor.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı sahipsiz ve tehlike arz eden hayvanlarla ilgili 81 il valiliklerine ve tüm belediyelere genelge gönderdi. Genelge, sahiplenilmesi, beslenmesi, ülkeye giriş çıkışı ve satışı yasak olan hayvanlar için hazırlandı. Buna göre sahiplenilmemiş, tehlike arz eden hayvanlara el konulabilecek. Bu hayvanlar belediye bakım evlerine götürülecek. Ağızlık ve tasma zorunluluğuna kati suretle uyulacak. Halkın yoğun olarak bulunduğu yerlere ve çocuk oyun alanları ve parklarına girme yasağı uygulanmaya devam edilecek. Bakım evlerinde rehabilite edilen hayvanların ilgili veri tabanına kaydedilmesi ve kimliklendirme işlemleri yapılacak. Genelgeye göre sahipsiz sokak hayvanlarının bakım ve beslenme işlemleri ilgili kurumlar tarafından titizlikle uygulanacak. Genelgeye uymayan kurumlar hakkında cezai işlem başlatılacak. Sinop merkezde yerinden kopan kaya parçaları bir apartmana isabet etti. Evlerin balkonunda büyük hasar oluşan bina tedbiren tahliye edildi.
Gece yarısı kopan kaya parçaları binaya isabet etti. O anlarda bina sakinleri büyük korku yaşadı. Yürekleri ağza getiren olay Sinop kent merkezinde yaşandı. Karakum yolu üzerindeki bir sitenin yanındaki kayadan kopan parçalar binaya isabet etti. Evlerin balkonlarına çarpan kaya parçaları paniğe yol açtı. Balkonlarda hasar oluştu.
Burada yatıyordum ben. Saat 5'te büyük bir gürültüyle uyandık. Bir baktım ki balkon çökmüş. Daha sonra işte aşağıya indik.
Zarar gören bina tedbir amaçlı boşaltıldı.
Türkiye'nin otomobili TOGG'da seri üretim için çalışmalar hızlandı. Üretim bantları ve robotların montajına başlandı. TOGG'un üst yöneticisi Gürcan Karakaş her şeyin planlandığı şekilde ilerlediğini söyleyerek 2023'ün ilk çeyreğinde satışa başlayacağız dedi.
Fabrikanın inşaatı tamamlanmak üzere. Testler başarıyla sonuçlanıyor. Marka ve logo hazır. Türkiye'nin milli otomobili TOGG'un seri üretimi için bantların montajına geçildi.
Yerli otomobil fabrikasında gövde üretim, boyahane ve montaj binaları bulunuyor. Gövde üretim binasında 208 robot getirildi. İşte yerli otomobili bu robotlar inşa edecek.
TOGG'un fabrikasında yapılan toplantıda Türkiye'nin otomobilinde gelinen mesafe anlatıldı.
İstanbul Park'ta Türkiye'de ürettiğimiz bir prototipimizle 100 kilometreyi 4.8 saniyede yakaladık. Bizim sizlere verdiğimiz sözlerden bir tanesiydi. Hatta bunu 4 kişiyle beraber yaptık.
TOGG'un üst yöneticisi Gürcan Karakaş, Türkiye'nin otomobilini benzerlerinden teknolojik yenilikçiliğiyle ayrılan akıllı cihaz olarak niteledi. Üretim sürecinde her şeyin planlandığı gibi seyrettiğini söyledi.
Tesisimizin seri üretime hazırlığı 2022'de bitiyor. 2022'de ilk defa üreteceğimiz için o süreçlerin sertifiye edilmesi lazım. O nedenle de birinci çeyrek 2023 diyoruz. Birinci çeyrek 2023'te sertifikasyonumuz tamamlandıktan sonra biz bunu pazara satış olarak, lansman olarak başlayacağız.
Merak edilen diğer bir konu da fiyat.
Hedef maliyet belirledik. Ve biz o hedef maliyeti şu an hayata geçiriyoruz. O hedef maliyetin de rekabetçi olduğunu biliyoruz.
TOGG'un 5 modelde yıllık üretim hedefi 100 bin araç. Milli otomobilin yatırım maliyeti ise 22 milyar lira civarında olacak.
İşitme Engelliler Haber Bülteni'ni izlediniz. İyi günler.